Herkese merhaba, ben Dilan. Bu videoda sizlere eski bir pantolonumu nasıl şapkaya dönüştürdüğümü göstereceğim. Pantolondan da şapka olur mu demeyin. Aslında pantolonun kumaşlarını kullanmış olacağım. Yani bu gösterdiğim yöntemle eski parça kumaşlarınızda ya da yeni bir kumaş alarak da bu şapkayı dikmeniz mümkün. Benim bu pantolonu kullanmamdaki sebep ise bir tarafı senelerdir yırtıktı. Artık yamaya yamaya yama tutmaz oldu o yeri. O yüzden de ben atmak yerine tabii ki değerlendirmek istedim ve şapka yapmaya karar verdim. Bunun için önceden 3 tane kalıp hazırladım. Bu kalıpları sizin de hazırlamanız mümkün. Öncelikle kafa için bir tane yuvarlak yapıyoruz. Çapı 12 santim, çevre genişliği de 48 santim uzunluğunda. Onun dışında bir tane siperlik hazırladım. O da üst tarafı 29 santim, uzunluğu da 8 santim verdim. Bir de şapkanın uzunluğu için 12 santim uzunluğunda bir kalıp hazırladım. Bunun da alt tarafı siperliğe gelecek şekilde, üst tarafı da şapkanın yarı çevresini kavrayacak şekilde uzunluğunu ayarlayıp ölçebilirsiniz. Hani santimlerin eşit olmasına özen gösterin, yoksa hani hafif fırfırlanabilir dikişleriniz ya da yedirme işlemini de uygulayabilirsiniz. Kalıpları hazırladıktan sonra biçki aşamasına geçiyorum. Bunun için pantolonun bir bacağını masaya yatırıyorum ve 3 kalıbımı da bir bacaktan çıkaracağım. Bu arada ölçülerini belirttiğim kalıplarım dikiş paylı bir şekilde. O yüzden keserken dikiş payı vermiyorum. Sadece ben rüzgarda şapkanın uçmasını sevmediğim için tam bir ölçüde yaptım. Eğer siz şapkayı biraz kafanızda büyük, rahat durmasını isterseniz sadece yan dikişlerini, yani şu an kestiğim yan kısımlarını 1-1,5 santim dikiş payı verebilirsiniz. Yuvarlak kalıp dışındaki diğer iki kalıbımdan iki parça elde etmem gerekiyor. Bu yüzden de iki katlı kumaş üzerinde kestim. Hatta ben şapkayı astarlı yapacağım. Hatta daha da sert dursun diye kendi kumaşından yapacağım. Bu yüzden de bu görmüş olduğunuz kalıptan toplamda 4 adet kesmiş olacağım. Yani şu an bu bacağa yatırdığım 3 kalıbı diğer bacağa da aynı şekilde yatırıp aynı şekilde kesme işlemini uygulayacağım. Ama dediğim gibi yuvarlaktan bir adet gerekiyor. O yüzden de yani toplamda yuvarlaktan da 2 adet kalıp çıkarmış olacağım.
Benim pantolonum dar bir pantolon olduğu için açıkçası çok dar bir alanda kesim <laughs> işlemini uygulamak zorunda kaldım. O yüzden bazı yerleri dikiş payına denk gelmiş oldu. O yüzden de oraları sertlik yapmaması adına dikiş paylarını kumaştan temizliyorum. Bir de benim pantolonum yazlık bir pantolon olduğu için yani iki katını da bu pantolondan yapmam bir sıkıntı olmayacak. Ama eğer sizin pantolonunuz biraz daha kalın, kot pantolonsa ve bu şapkayı yazın takmak isterseniz eğer içine daha ince bir pamuklu kumaş kullanmanızı öneririm. Ama tabii ki de siperlik kısmı bazen çevirerek de bu şapkayı kullanabiliyoruz. O yüzden siperlik kısmını yine aynı kumaştan kullanmanızı da öneriyorum. Yuvarlak kalıbın kesimine geldiğimde tek bir tane ihtiyacım olduğu için arka tarafına girmeden direkt üst taraftan kesim işlemini yapıyorum. İlk bacağımdan bütün parçalarımı elde ettim. Aynı işlemleri uygulayarak ikinci bacağımdan da bu parçaları elde ediyorum. Ve şu an bütün parçalarım hazır. Geriye de sadece ceplerim kaldı ama bunları da atmayacağım. Eminim başka bir projede mutlaka değerlendiririm. Şimdi iki kat olarak kestiğim parçaların yanlarını iğneleyerek dikişe hazırlıyorum.
Dikiş işlemimi tamamladıktan sonra bu şapkanın uzunluğu dediğim parçanın kısa kenarını yuvarlak parça ile birlikte iğneleyerek dikişe hazırlıyorum.
Yuvarlak kısmını da diktikten sonra ters çeviriyorum. Artık yavaş yavaş şapkamız ortaya çıkmaya başlıyor. Sıra geldi siperliği dikmeye. Siperliğin de önceden yanlarını dikmiştim. Siperlikte de aynı şekilde kısa kenarı bu sefer şapkamın uzunluğunun uzun kenarına, ikisinin de yüzü birbirine gelecek şekilde iğneliyorum. Siperliği de diktikten sonra ilk şapkam hazır. İlk şapkam diyorum çünkü size bahsetmiştim. Astarlı yapacağım için bu şapkadan bir tane daha yapmam gerekiyor. O yüzden bu aşamaya kadar bütün uygulamalarımı ikinci şapka için de yapıyorum. Ve iki şapkam oluyor. Sadece iç içe soktuğumda çevirmek istediğim için yan dikişinin bir tarafını açık bırakıyorum bu iç şapkada. Onun dışında bütün işlemleri aynı uyguladım. Şimdi iki şapkamı ters çeviriyorum. İkinci şapkayı da içine sokarak, yani sadece dikiş yaptığım yerleri göreceğim. Hem içte de hem dışta da. Buna mutlaka özen gösterin. Daha sonra da siperliklerin ucundan hep bütün etrafını iğneliyorum.
Siperliklerin ucunu diktikten sonra artık iç astarlı şapkadaki yan dikiş boşluğundan şapkamı çeviriyorum. Siperliklerin ucunun iyice çıkması için elimle düzeltiyorum. Daha sonra da tabii ki de yine bozulmaması için buraları sıra sıra dikeceğim. Zaten bu tarz şapkalarda görüyorsunuzdur mutlaka. Sıra sıra siperliklerin orada dikişler oluyor. Hatta üst kısımlarda da aslında spor dikişler yapabilirdim ama zaten siperlikte sıra sıra dikiş yapacağım için çok her tarafının dikiş olmasını istemedim ben. Yani siz daha sonra isterseniz de üst kısımlarda da spor dikişler yapabilirsiniz. Bu tarz spor dikişlerde size önerim ayağı mutlaka bir yere dayayın. O zaman her tarafının dümdüz bir şekilde olduğunu göreceksiniz. Mesela ben ilk sırada ayağımı tam dikişin siperliğin yani sonuna doğru dayadım. Ondan sonraki sıralarda da mesela şu an diktiğim dikişe dayayacağım ayağı. Her seferinde o şekilde yaparsanız dikişiniz muntazam bir şekilde gözükecektir.
Aslında bu spor dikişleri sadece başta görsellik için yapmıştım. Ama sonradan fark ettim. Hani bu spor dikişleri yapmadan önce şapkayı denediğim için daha sonra denediğimde şapkaya bir sertlik, güzellik verdiğini gördüm açıkçası. O yüzden de yani bu spor dikişleri siperliğe mutlaka yapmanızı öneriyorum. Ve artık şapkam hazır. Sadece çevirmek için bıraktığımız bir dikiş boşluğu vardı. Şimdi de onu elimle dikeceğim. El dikişini dikerken iki parçayı da birbirine çevirerek oturtturursanız eğer daha rahat edersiniz. Ve ben gizli dikiş olmasını istediğim için de hep şu kenarlardan iğnemi sokarak ilerledim. Yani iç de olsa güzel gözükmesine önem vermeliyiz bence. O yüzden bu şekilde eğer dikerseniz, umarım net gösterebilmişimdir, dikiş yerleriniz gözükmeyecektir.
Ve bir zamanlar pantolon olan kumaş şimdi bir şapka oldu. Açıkçası atma projesi olarak en sevdiğim projelerden biri oldu. Ben çok beğendim. Umarım siz de bu videoyu beğenmişsinizdir.